Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir 5-2-3-B taktiği paylaşacağım. Bu taktiğin detaylarını, her şeyini anlatacağım. Eğer ki benim bildiğim şekilde uygularsanız çok güzel bir taktik. Hangi dizilişe karşı, nelere karşı etkili olduğunu hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yalnız benim dediğim şekilde yapmanız yeterli. Dizilişimiz 5-2-3, 5-2-3-B. Hemen taktik kısmına geldiğimiz zaman stil kontra atak, çizgi taktikleri, forvet sadece hücum, orta saha defansa yardım et, defans geride kal, alan savunması, offside hayır. Mücadele hakeme göre belirliyorum. Yalnız bu son güncellemeden sonra şu detayı vereyim size. Presi yüksek tuttuğunuz zaman hakem kırmızı ve turuncu da hatta mavi de elinizden geldiğince rakipten bir tık geride oynayın. Yani şu anda mesela bizim baskımız yüksek 85'te atıyorum hakem kırmızı, rakip normal oynadı, siz centilmen oynayın diyorum. Baskımız 85, stil 23, tempo 64. Bu taktiği arkadaşlar sırasıyla anlatayım. 4-5-1'e karşı eğer ki 4-5-1'den kadro değeriniz iyi ise kullanın. Kadro değeriniz eşitse kullanın. Kadro değeriniz düşükse kullanmayın. 4-2-3-1'e karşı kadro değeriniz yüksekse kullanın. Diğerlerine karşı kullanmayın. Yani kadro değeriniz düşükse ve eşitse kullanmayın. 4-4-2-B'den kadro değeriniz iyiyse kullanın. Kadro değeriniz kötüyse ve eşitse kullanmayın. 4-3-3-B'yi kullanmayın. Kesinlikle kadro değeriniz iyi olsa da kötü olsa da. 4-3-3A'da da şöyle bir şey var arkadaşlar. 4-3-A'da çok ilginç sonuçlar aldım ben. Bu taktiği kullanarak. Rakip benden 500-600 milyon üstündü kadro değeri olarak. 600 milyon, yani 600 milyona yakın üstündü. Ya bu taktikte ben yendim onu. Genel anlamda 4-3-3A'ya karşı etkili. Bak B demiyorum. 4-3-3A'ya karşı etkili. Yani 600 milyona kadar kadro değeri olan bir takımı yendim. 300-400 milyon kadro değeri olan takımları da yendim. Bayağıdır kullanıyorum bu taktiği. Özellikle 4-3'e karşı sanki daha etkili gibi ama dediğim gibi yani 500 milyonluk takımı, yani benden kadro değeri olarak 500 milyon fazla olan takımı yendim. Ben de hayret ettim. Ondan sonra bir rakibe denk geldim mi gelmedim. Ama yendim yani sonuçta. Velhasıl kelam demediğim bir şey, beşli defansa karşı kullanmayın. Rakip beşli defans kullanıyorsa veya altılı defans kullanıyorsa kullanmayın.
4-4-2-1'i söyledim. 4-2-3-1, 4-5-1'i söyledik. 3-3 üçlü defansa karşı kullanmayın. Yani 3-5-2, 3-3-2 gibi o taktiklere karşı kullanmayın. Dizilişlere bakayım. Dizilişlere baktıktan sonra ben size söyleyeyim. Şu anda tam olarak hepsi aklıma gelmiyor. 4-3 A'yı söyledim. 4-3-3 4-3 A'yı bir de anlatayım. Buradan sırasını anlatayım. Yani anlattık gerçi, bir de anlatmamaya gerek yok. 4-4-2B'ye karşı anlattık. 4-4-2A'ya karşı kullanmayı kadro denizde kullanın. Ya 3-2-5 falan geçiyorum. 3-3-2-2 falan, 3-4 onları geçiyorum. 3-4-3 ve 3-4-1 3-4-3B'ye karşı kullanmayın. 3-3-2 dedik, 3-5-2 dedik, öbürküleri dedik. Bu 4-2 falan şeydi. 5'li defansa karşı kullanmayın. Altılı defansa karşı kullanmayın. Yani burada benim gördüğüm 4-5-1, 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2B bunlara karşı daha etkili gibi ama şu var. Siz de deneyin arkadaşlar. Deneyin. Bana sonuçları yazarsanız ben bu taktikten genel anlamda çok memnun kaldım. Ama dediğim şekilde yaparsanız. Yani bu taktiği bayağıdır deniyorum. İki slotla beraber denedim. Yani sadece en böyle gözüme çarpan 500 milyonluk rakibi 4-3 ile oynayan 500 milyonluk rakibi yenmemdi. 600 milyon kadro farkı vardı. Onu yenmemdi. Evde deplasmanda fark etmiyor. Her türlü kullanabilirsiniz. Hemen uzmanlara gelelim. Görevlere geldiğimiz zaman kaptanımız kaleci. Kaleciyi kaptan seçiyoruz arkadaşlar. Ya, 25 yaş ve üzeri olduğu zaman sıkıntı yok. Kaptanı kaleci seçtik. En iyi forvet penaltı. En iyi orta saha serbest atış. En iyi diğer orta sahada zaten iki tane orta saha var. Korner, ofansif ve defansif fark etmiyor. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Yalnız bu taktiği devamlı kullanmanızı tavsiye etmem. Neden? Çünkü baskı fazla olduğu için takım çabuk yorulacak. Eğer ki takımda rotasyon oranınız varsa, değişik şeylerde oynayabiliyorsanız o zaman oynayabilirsiniz. Ama her türlü rakibi, yani bütün dizilişlere karşı etkili olmadığı için zaten devamlı da kullanmazsınız. Özellikle kullanmanız gereken taktik dizilişleri söyledim. 4-3'e karşı etkili, 4-5-1, 4-4-2 B, 4-2-3-1 ama kadro farklarını söyledim size. Bir daha bir daha söylemeyeyim. Bu benim dediğim şekilde yaparsanız güzel bir taktik.
Yalnız kafama takılan bir tek şey var. Bu güncellemelerden sonra hakem konusunda bayağı bir kararsız kaldım. Yani bir şeyleri bulmuş gibiyim ama tam da emin olmadan sizinle paylaşmak istemiyorum. Ama demin de söyledim. Baskınız eğer ki yüksek olursa rakipten bir tık geride oynayın. Mavi, kırmızı ve turuncu hakemde rakipten bir tık geride oynayın. Hatta iki tık da oynayabilirsiniz. Mesela turuncu hakemde rakip agresif oynuyordur. Siz centilmen oynayın. Çünkü baskı yüksek olduğu için bu şekilde gibi yani çoğu maçta böyle oldu ama tam da detaylı şeyim yok. O yüzden de fazla şey yapmak istemiyorum. Sadece bu taktik için konuşuyorum. Baskınız eğer ki bu şekilde yüksekse rakipten kırmızı hakem, turuncu hakem ve mavi hakem de bir veya iki tık geride oynayın. Anlatmadığım bir şey, anlatmadığım bir şey. Şimdi bakıyorum. Kontra atak dedik, çizgi taktiklerine. Ya bu çizgi taktiklerinde oynamanızı tavsiye etmiyorum. Yani forvet devamlı hücum olsun. Defans, orta saha defansa yardım et olsun. Defansta geride kal olsun. Değişik versiyonlarını denediğiniz zaman değişik sonuçlar alabiliyorsunuz. Yani sonucu etkileyebiliyor. Ben genellikle hep bu şekilde oynadım. Bayağıdır oynuyorum bu taktiği ve güzel sonuçlar da aldım. Yani denemenizi tavsiye ederim. Siz de deneyin. Eğer ki denerseniz yorumlar kısmına yazarsanız memnun olurum. Yalnız şu var arkadaşlar. Yani siz sadece taktik kısmına bakıyorsunuz. Taktiği alıyorsunuz. Taktiği oynuyorsunuz. Yani ondan sonra yenildim diyorsunuz. Yani mesela benim 4-3 Nisan şeyi var. Yani ben orada her şeyi anlatmışım. 3-4-3 B var. Kamplara karşı olan 3-3-2 taktiği var. Yani ben bunu detaylı bir şekilde anlatmışım. Kime, nerede, nasıl kullanacağınızı anlatmışım. Ondan sonra yazıyorsun ben bunu oynadım. Yenildi. Ya olabilir, yenilebilirsin ama ben zaten sana yazmışım bunu. Söylemişim buraya karşı oynama diye. E sen hala oynuyorsan. Ya bir de şu var yani %100 galibiyetli olacak diye bir şey yok yani. Ben oynadım %70, %80 galibiyet oranı var. Geri kalanı da sana kalmış olabilir. Güvendiğim taktikleri paylaşıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince bayağı bir deniyorum. Diyeceklerim de bu kadar. Anlatacağım da başka bir şey yok. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Tabii ki videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yazarsınız. Ben de kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.